Arkadaş biraz böyle tutsanız.
Arkadaşlarımız, meclis üyelerimiz, kıymetli Hazirun, sevgili vatandaşlar, Siverekli değerli, kıymetli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Bugün burada aslında e, en az Onur Bey kadar heyecanlı ve mutluyum. Siverek adına güzel bir projeye hep birlikte imza atmanın haklı sevincini ve heyecanını ben de yaşıyorum. Çünkü Siverek gerçekten genç, dinamik ve iş gücünde ciddi katkı sağlayabilecek bir bölgede. Özellikle de yatırımcının ilgisini ve alakasını çekebilecek altıncı bölge teşvik bölgesi olduğu için yatırımcıların gerçekten gözdesi olabilecek bir noktada. O yüzden bugün buradaki bu yatırımın hem Siverek adına bir e, ön açma olduğunu düşünüyorum. Özellikle de bu noktada ben değerli milletvekilimiz Sayın Kasım Gülpınar'ın katkılarından bahsetmek istiyorum. Özellikle de e, belki Onur Bey de bilir, kendisi de e, çünkü özel görüşmemizde de dile getirdi. Gerçekten bölgemizde yatırımcıyı buraya çekme noktasında, bölgeye çekme noktasında en önemli güven unsuru olarak kendisini görüyoruz. Siverek adına umut verici bir noktada olduğu için de Allah kendisinden ebeden razı olsun. Burada bu, bunu sizlerin huzurunda dile getirmek istedim. Çünkü bu sahnenin mimarlarından birisidir aslında. Ee, tekrar Allah razı olsun diliyorum. Ee, ayrıca organize sanayi bölgesi oluşturuyoruz. Bizden önceki dönemlerde özellikle de Sayın Vekilimizin ciddi çabaları ve çalışmaları söz konusu. Bunun yanında da kendi başkanlığım süresinde de bizi bu konuda asla yalnız bırakmadan her genel müdürlük, bakanlık, e, hatta Cumhurbaşkanlığı nezdinde bile şu anda tek sorun olarak yol problemimiz kaldı. İnşallah onu kısa zamanda çözme aşamasındayız. Altyapısıyla ilgili çalışmalarımız hızla devam ediyor. Yıl sonuna kadar altyapısı çalışmaları tamamlandıktan sonra üst yapısıyla ilgili iki bin yirmi iki yılında e, ciddi bir çalışma olacak. Artı Kalkınma Ajansımız dolayısıyla Siverek'e e, çok ciddi bir yatırım aldık. on bir milyonluk eş finansmanı da belediyenin karşılaş, karşılayacağı bir e, yaklaşık beş fabrikalık yerimiz de devlet tarafından yapılacak. Yani Kalkınma Ajansımız tarafından. Bunun da müjdesini Siverek halkına daha önce de vermiştik ama yenilemek istedim. Ben e, Onur Bey'e Bakçi Tekstil E, çalışanlarına e, ve e, bugün burada e, bizlerle birlikte bu ana tanıklık eden bütün arkadaşlara Siverek halkı adına tekrar teşekkürlerimi borç biliyorum.
Tabii ister istemez bizim iş ve icraatlarımızı da etkilemek durumunda kaldı bu iş. Ama Siverek'e de uzun zamandır evet işleri değerli Çiçeği Burnunda Başkanımız Ayşe Hanım'la beraber Siverek'in faydasına olacak bütün iş ve işlemleri Ankara'da takip etmekten geri durmadık. Ama tabii fiziki olarak gelip gitme şansını henüz yakalamış değildik ama bugün uzun bir aradan sonra gelme fırsatı oldu ve bu tabii ki en önemli gelme sebeplerimizden biri, belki de birincisi aslında böyle bir yatırımın Siverek'te canlanacak olmasından dolayı istihdam gibi bugün Türkiye'nin hatta dünyanın en büyük sorunlarından biri olan istihdamın önündeki engeli biraz da olsun bertaraf edebilecek bir yatırıma hep birlikte şahitlik edebilmek için, buna hep birlikte imza atabilmek için sizlerle bir arada olmayı ben arzu ettim. Ve Rabbim nasip etti. Sabahtan çıktık, bugün burada birazdan hep birlikte sizlerle bu temelin atılmasında emeği geçen herkese dua ederek, teşekkür ederek hep birlikte vesile olacağız inşallah. Tabii değerli dostum Uğur Bey, Uğur Bakşi Bey hakikaten <clears throat> ilk geldiği günden beri Siverek'e olan özel ilgisini hep birlikte biz müşahede ettik. Ve onun o yatırımcı arzusu, yatırımcılık hevesi bizi gerçekten fazlasıyla memnuniyet, e, memnun etti. Gönül ister ki bu tip yatırımcıların Siverek'te çoğalması. Tabii bunun için böyle en önemli faktörlerden biri biliyorsunuz ki bizim üzerinde hassasiyetle durduğumuz, en çok önem verdiğimiz proje, iki projemiz var aslında Siverek'in hem acil anlamda hem de geleceğe dönük. Şimdi projeler, bir günübirlik projeler vardır. Bugünü kurtarır, belki bir seneyi, iki seneyi kurtarır ama bir de öyle projeler, öyle yatırımlar <clears throat> vardır ki gelecek nesillere yaptığınız yatırımlardır. Bunun hem lezzeti hem bereketi çok farklı olur. İşte benim özellikle milletvekilliği döneminde değerli arkadaşlarımızla beraber, değerli ilçe başkanımız, değerli belediye başkanımız, değerli encümenlerimiz, partimizin yönetim kurulu üyeleriyle hep birlikte ortak bir şekilde imza attığımız ve inşallah gerçekleşmesine hep birlikte şahitlik edeceğimiz, Allah nasip ederse o günleri de göreceğimiz günlerin yakın olduğunu düşündüğümüz iki tane projemiz var. Bir, su projesi. Biliyorsunuz su demek hayat demek ve bizim için Siverek gibi büyük bir vilayet için, artık vilayet dedim Allah söyletti inşallah, Siverek gibi büyük bir yerleşim yeri için <clears throat> Şimdi diyeceksiniz iki proje, bu vilayet nerede? Vilayet projemiz değil, onu açık söyleyeyim. Çünkü hükümetimizin genel tutumunu, tavrını biliyorsunuz ama inşallah bir gün o da olur ama ha kime nasip olur o ayrı konu. Belki bize nasip olmaz ama biz bize nasip olması muhtemel. Allah bilir tabii önümüzdeki günlerde ne getireceğini zaman ama bize nasip olması muhtemel iki projeden bahsediyorum ben. Biri başlamış şu an, ikisi de başlamış ve inşallah Allah nasip ederse en yakın zamanda bitmesi muhtemel. Bir dediğim gibi su projesi, ömür boyu inşallah bir nesil, iki nesil bizi rahatlatacak ve onların duasını bizden sonra geleceklerin de duasını almamıza vesile olacak bir proje. Tabii diğeri de yine su kadar önemli olan iş, istihdam meselesine vesile olacak. O sorunumuzu inşallah kökten çözecek organize sanayi meselemiz. Organize sanayimizde Ayşe Başkan başkanlığa geldikten sonra sağ olsun çok koordineli bir şekilde Ankara'da bununla ilgili çok ciddi temaslarda bulunduk. Biraz önce bahsetti Başkan Hanım. Bizim e, Kalkınma Ajansı'ndan belki de hiçbir yerin alamayacağı kadar bir miktarı, bir hibeyi kişisel çabalarımızla orada on bir milyon gibi çok ciddi bir rakamı biz e, Siverek için sözünü aldık, taahhütte bulunuldu. İnşallah organize sanayimizde faaliyete geçtiğinde Siverek'e çok güzel yeni yatırımlar tesis edilecek ve istihdamın önündeki bu büyük engeller kalkmış olacak ve gençlerimizin artık dışarıda iş aramak zorunda kalmadığı, gençlerimizin Siverek'te istihdam edildiği, ekmek parasını, rızkını Siverek'te kazandığı ortamlara hep birlikte kavuşacağız. Allah inşallah nasip ederse. Biz tabii iyi niyetle, halisane bir şekilde bütün bu hizmetlerin bir an evvel gerçekleşmesi için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Ama zaman zaman tabii ki bürokratik eylemler, e, bürokratik engeller ve tabii ki işte dünyanın karşı karşıya olduğu şartları göz önüne getirdiğimizde dünyanın şu anda ekonomisi dahi küçülürken dünyanın bütün gelişmiş ülkelerinde yüzde dörtler, beşler hatta yüzde yirmileri gördüğümüz ülkeler oldu. Ekonomilerinin küçüldüğü bir dönemde böyle bir yatırıma Siverek'te imza atılıyor olması bizim için gerçekten çok büyük memnuniyet verici. İnşallah açılışını da hep birlikte yaparız. Bir an evvel bu inşaat burada ayağa kalkar ve iki yüz istihdam, dört yüz istihdama çıkar. Daha fazla yatırım gelir. Burası pilot bölge olarak inşallah ilan edilir. Özellikle tekstil konusunda tabii biz biliyorsunuz tarım ve hayvancılık bölgesiyiz ama inşallah Siverek sanayi bölgesi olarak da bundan sonra anılmaya başlar. Ve bunda da emeği geçenlere vatandaşlarımız bir Allah razı olsun, bir dua etmeleri yeterli bizim için. Bir Allah razı olsun demeleri bile bizim için zaten en büyük lezzettir. En
Mensupları ve değerli misafirlerimiz. Temel atma törenimize teşriflerinizden dolayı Bakçı Tekstil ailesi adına hepinize hoş geldiniz der, saygı ve minnetlerimizi sunarız. Değerli vaktinizi çok fazla almadan firmamız hakkında kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. iki yüz kişiden fazla ekibimiz ile bölgeye yatırım ve istihdam sağlamanın haklı gururu içerisindeyiz. Ülkemiz için üretimin öneminin farkında olduğumuz bu süreçte bizler elimizden gelen tüm çabalar ile seferber olup yeni yatırımımız ile bu rakamı dört yüz kişiye çıkarmak için emin ve istikrarlı adımlar ile altyapı çalışmalarımızı devam etmekteyiz. Yeni projemiz enerji verimliliğini kendi bünyesinde sağlayan ve yeşile önem veren fabrikamız Siverek için yeni bir başlangıç olması dileğiyle adımımızı atıyoruz. Sayın Milletvekilimiz Kasım Bey'in istihdama gösterdiği önemin farkındayız. Bugüne kadar bizi her konuda destekleyerek yatırımlarımızı arttırmak adına kendisinin bizleri teşvik etmesi sonucu bu fabrika için yatırım kararı aldık. Bundan sonraki süreçte yeni projeler ile istihdam yükü konusunda sorumluluk alacağımıza ve gerekli hassasiyet ile yeni üretim yatırımlarına odaklanacağımızın müjdesini herkesle paylaşmak isterim.
Şu an temelini attığımız bu tesisi memleketimize, şehrimize, insanlarımıza, halkımıza hayırlı ve bereketli kıl. Hayır ve bereket içerisinde tamamına erdirmeyi nasip et. Helal rızka vesile kıl. Haram rızka engel ol. Ya Rabbi hayırlı bir şekilde tamamlamayı nasip et. Ya Rabbi memleketimize hayra dönüştür. İlahi Ya Rabbi sen evlatlarımıza, memleketimize bu hastalığı memleketimizden kaldır ve bu temel sona inşallah hayırlı bir şekilde erer ve inşallah memleketimizde helal rızka vesile olur. Rabbi temmem bil hayri ya Allah. Ya Rabbi sen tamamlamayı hayırlı bir şekilde tamamlamayı nasip et. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. El Fatiha.